Hoş geldiniz. Ege video serisini uzun zaman önce bırakmıştım. Çünkü zor oluyordu hani sınav zamanı vesaire. Şimdi tekrardan başlıyor. Sizlere gösteriyor olacağım hesapta neler var, neler yok, neler yapıyoruz diye. Ardından yine hesabımızın gelişimini sizlere kademe kademe gösteriyor olacağım. Şimdi hesaplarımız şöyle. Benim toplamda 6 tane hesabım var gördüğünüz üzere. 4 tane, 3 tane suro var. Bir savaşçı, bir şaman, bir ninja. Öyle ki bu benim soldaki meleği yapacağım hesabımdı. Şu anlık askıya alındı. Bu büyülü silah 106 level. Biyoloğu çok ileride. Lideri bitmek üzere. 3 P'si var. Auralı bir hesap. Bu hesabı Yohara'da ihtiyacım olursa diye düşünüyorum. Veya işte slot farmlarında, işte Mitril gibi slot farmlarında değerlendirmeyi düşünüyorum. Bu katafrak bizim gözümüzün bebeği, taklacı güvercin. Skill'leri iyi durumda gidiyor. Bu hesap ağır VS'lik olacak. Çok sağlam insanlara vuracağız, kıracağız, dağıtacağız. Gaius bizim bedenselimiz, para basma makinemiz. İtemleri veren her şeyi burada gösteriyor olacağım. Savcı Bey yine 61 levelde benim çok uzun zaman farm yaptığım yine sağlam bir hesap. İçindeki itemler her şey aynen duruyor. Bu hesabı da hem içerik bakımından hem de eventlerde vesaire çok kullanıyor olacağız. Şaman da şaman yani. Bir numarası yok. M9 liderliği var o kadar. Şöyle itemleri göstereyim. Şöyle bir Zodiac kılıç ayarladık. Uzun zaman olmadı ama bunun kaydını eğer almışsam gösteriyor olacağım sizlere. Silah alacağız. Bura alış sürecini hiç göstermek istemedim. Silahın fiyatı 250 wondu. 63 won nakit vereceğiz. Şunu vereceğiz. Şimdi göstereceğim hepsini tek tek sizlere. Şimdi silah bu. Artı 9, 40 ortalama, 8 güç, 10 buz, 20 STR, 8 metinli bir tane Zodiac kılıç. Bizim karşılığında verdiğimiz şeyler ise 25 won bir zehir kılıcı ederi, 45 won önceki Zodiac kılıcımız. Bunu 40 won'a koyuyorduk pazara, biliyorsunuz kaskımız. 30 won saydık. 70, 100 won. 20 won bu, 120 won. 68 won bu, 188 won. 191, 251 won. Görüyorsunuz 40 ortalama, 10 buz, 20 STR, 8 güç, 8 metin. Artı 9 Zodiac kılıç.
Hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı uğurlu olsun. Buna yaklaşık 270-280 wonluk bir takas bedeli verdik. Ömürlük bildiğiniz güzel tatlı bir silah. Kaskımız şöyle, kask kombinasyonlarımız var. Bu bizim Zodiac'lık kaskımız, meleğlik kaskımız yok. Para zaten az bile şu an. Meleği olarak paranın hemen hemen hepsi bitecek, hatta yetmeyecek diye düşünüyorum.
Bir tane melelik kask gelecek. Bir tane şöyle büyülü ormanlık, jotunluk bir kaskımız var. Bir tane şöyle beceri karşı koyma setten bir kask var. İki tane de zehirleme kanamalı kask var. Zırhımız şöyle, hem yine mele için hem Zodiac için işimize yarayacak güzel bir zırh. HP absorbesi 10 olsaymış daha iyiymiş. Hem buradan çok TR kaybımız çok var. O HP absorbe kaybı can sıkıyor ama olsun, önemli değil. Yani full artı full olacağız diye bir şey yok. 65 STR kaybımız, 5 HP absorbe kaybımız var ama olsun. Çok da problem değil. Kemerimiz 2 tane şöyle artı 6 artı 9 kemerle uğraşmadım. Bu yeni gelen bir item. 6 7'sin artı 4 haliyle aldım. 3 parça haliyle şu. Bu ve bu toplam 250 won şeklinde vadeli bir tanıdığımdan aldım. Parça item var. Üçünün toplam bedeli 250 won. Bu gerçi oradan yazdığımızın bir kıymeti olmuyor.
Ses işlemez.
Evet.
Yaz. Şey.
Görüyorsunuz bunun itemi böyle, bunun efsunu böyle, bunun efsunu. 2000 IP 10 kritik. 6 7 her şeyi ben ekledim. Bunu aldığımda artı 4'tü. Ve de bu 2000 IP 10 kritik 8 metin şeklinde. Bu üçün toplam 250 won aldım. Bunu ben artı 8 kendim yaptım. 6 7'sini ekledim ama bir şey getiremedim. Tılsımımız 2 tane var temelde kullandığımız. Bu Zodiac'lık tılsımımız. Çok güzel efsunu var. Hani Melee'de, Zodiac'ta, Jotun'da her yerde işimize yarayacak. Süper ömürlük bir tılsım. Zodiac'ta işe yarıyor. Hem de Zodiac'ta birden fazla günde işe yarıyor. Çarşambada, Perşembede, Cuma'da, Pazartesi dahil bunu kullanıyorum. Gayet iyi bir tılsım. Şu da bizim genel yine boss'luk. İşte Yohara'da lazım olabilecek buz karanlık. Tılsımımız. Bunu artı basmayı düşünüyorum ama şu noktada önceliklerim farklı olduğu için basmıyorum. Bu da bu şekilde oluyor. Kalkanımız şöyle. Normal Zodiac'lık bir kalkan. 12 güç 10 şeytanlı artı 8 titan da vardı ama bu titan değişecek. Yerine titan gelecek. Titanımız kötü. Defans açığı yaşıyoruz. Yani şöyle söyleyeyim size. Bu hesabın defansı simya açtığımız zaman 785 falan oluyor. Savcı belgi de 785 oluyor 61 levelinki. Dolayısıyla bu hesabın bir defans açığı var. Zırhtan ve kalkandan dolayı. Bu kalkanlar değişecek. Bileziğimiz yine ömürlük. Komple hasar gitmemiz gereken yerlerde komple atak gideceğimiz, can çalarak ayakta duracağımız Zodiac gibi, işte Paskalya gibi yerlerde çok çok işimize yarayan bir bilezik oluyor. Diğer bileziğimiz şu demin gösterdiğimiz üzere Melee'de ihtiyacımız olan bilezik. Bir de şöyle bir bileziğimiz var. Bu da yine büyülü ormanda all-in dediğimiz her şeyi yaptıracak güzel bileziğimiz. Bu bilezik bayağıdır bende zaten. Bunu önceki videolarda izlediyseniz biliyorsunuzdur mutlaka.
Böyle bir küpe var. Bu küpe ben kendim bastım. Artı 6 hediye geldi. Artı 6 iken kendim bastım artı 8'e level kutsamalarıyla. 6 7'si eksik. 6 7'sinin acelesi yok. Şu an acelesi olan şey kalkan olduğu için bu şimdilik işimizi görüyor, idare ediyor. Kolyeyi göstermiştim yine. Kolyemiz böyle. Bu kolye meleğde ihtiyacımız olacak olan kolye. Full atak girdiğimiz zaman delicisinden faydalanıyoruz. Çark astığım için şu an slotları boş. Bir diğer küpe bu. Yine beceri karşı koyma sette işime yarayacak olan. 20 şeytanlısı. 20 ortlusu da var ama o pazarda artık jotun çok dönmem diye koymadım. Şöyle bir kolyem var. Bu normal bildiğiniz farmlık kolye yani. Çok da bir numarası yok. Okyanus ayakkabımız yine beç karşı koyma sette kullandığımız güzel bir item kendisi. Şöyle bir kirinimiz var. Kirinimiz de çok güzel. Çok kaliteli hepsini var. Hani bayılması, kritiği, pisi olsun. Art 9'la uğraşmadım çok kullanmam diye. Art 8 duruyor. Şunlar da normal bildiğimiz yank düşürmeli itemlerimiz oluyorlar. Bu da yine rüzgarlı ayakkabımız oluyor. Şu anda bakıyorum. Bu hesapta biyoloğumuz Tugis tabelası bitti. Dala geçtik bugün, dün. Yine ruh taşını düşürdük. Gidelim verelim. %10 saldırı değeri alıyoruz. Tugis tabelası hasarlar vurabilmek için çok çok değerli bir görev. Ya aslında limit gibi, sınır gibi bir şey oluyor. Hani çünkü melee yapacağız. Mesela o %10 hasar bizim için çok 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 değerli olacak ciddi manada. Gidelim. Bir şey aldın mı? Aldın. Şimdi Bayakko'ya git diyor. Bayakko'ya gidelim. Üstüne bunun canavarlısı, berserkerlısı gelince çok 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 güçlü olacak. Saldırı değeri %10. Saldırı hızı %6. Çok iyi. Mavi abone sandık. Açalım. Evet. Çöp. Güzel. Hayırlı olsun. Tugis bittiği için iyi hasar çıkartıyor. Kuşağı göstermeyi unuttum. Kuşak da bu. Kuşağın kaydı var. Kuşağın kaydını sizlere gösteriyor hocam. Ağlar. Ben buraları hiç kayda almadım. Burada ağır küfürler falan filan döndü. Görüyorsunuz artı 9 oldu. Bize hayırlı uğurlu olsun. Çok güzel oldu bu. Artı 1'de 12 verdi. Artı 2'de 8 STR verdi. 20 STR oldu. Uçtu gidiyor. Şimdi artı 3 deneyeceğiz. Bakalım artı 3'te kaç gelecek? 3'te 3 oldu. Bakalım kaç gelecek. 3. atışımızda. Üçüncüsü geçti. 28! 10 buz! Oha! Oha! Çüş! Çüş! Şimdi deniyoruz. Buna emdireceğiz yayı muhtemelen. 23 ila 25. Benim hiç umudum yok. Maksat fantazi olsun diye deniyoruz. 16 demiş. 2 tane kuşak aldık. Vurdum. 23. Vurdum. 23. Tahmin ettiğimiz üzere. Musemişi. Şöyle koyalım.
2 buz 6 STR 24 emişte artacak. 8 ortalama bir delici düşük rütbe ZR karşı kuma falan gayet güzel. Bu şu haliyle 200 won'dan fazla edeceğini düşünüyorum. Bize hayırlı uğurlu olsun. Emdirelim. Ve bunu 25 emiş yapmaya çalışacağız yavaş yavaş. Bu şekilde geldi. Ömürlük yine çok sağlam kuşak. Simyalara gelecek olursak şöyle bir yakut var. Şöyle bir elmas. Çifort. Çünkü çok pahalıydı. Beç, büyü saatleri, büyü saat. Beç karşı koyma önemli zaten. Başka bir şey önemli değil. Blok kritik ok. Delici VS'de işimize yaradığı için ileri düzeylere kadar delici direnci slotlar çok etkilemiyor. Bossların kritiği çok önemli. O yüzden kritikli kullanıyoruz. Şöyle bir tek at zörbeli bir tane Grena var. Yeterli oluyor. Lycan savaşçı güç surasal bir safir var. Çok önemli değil VS'lik olmadığı için ama yine de bonus bonustur şeklinde. Yeşimimiz biraz kötü. Yeşim yüzdelik HP yerine max HP olsaydı daha iyi olurdu ama bu da şimdilik işimizi görüyor. Biraz HP açığımız oluyor ama çok büyük problem değil. Petle falan filan bir şekilde açığı kapatıyoruz. Bu hesap böyle. Diğer hesaplara bir bakalım şöyle sizlerle neler var diye. Biyoloğ bitik. 3 tane perfect'i var. Dönüşümüne kadar okudum hesabı. Ciddi manada çok eskiden beri oynadığım için çok sevdiğim bir hesaptı. Madenciliği Grand 5. Şöyle bir dolunayı var. Bunun hesapları çok, bu hesabın itemleri çok değişken olabiliyor ama genelde sabittir. Şöyle bir kaskı var. Bileziği zırhı bayağıdır bende. Zırh, silah da bayağıdır bende aslında. Ya burada yeni olan ne var aslında? Burada yeni olan neredeyse hiçbir şey yok ya. Hepsi eski aslında. Şöyle bir kostüm var. Bu bedenselimizin kostümü buraya geliyor. Tılsım 30 böcekli, 4 savunmalı, artı 2 bir tane tılsımımız duruyor kendisi. Artı 9 ayakkabı. Anka ayakkabısı vardı, sattım. Artı 7 bir anka ayakkabısı vardı. 1.5 KP 5 kritik. Sattım. Küpesi yine 20 ölümsüz 10 şeytan. 15 ok. Çok güzel küpemiz var. Kalkanımız sersem 8 güç 10 ölümsüz. Bunu aura hiç almadım. Hiç uğraşmadım ya, auraya ihtiyacı yok diye. Bilezikle kolyeyi sattım. Bedenselin bileziğini ve kolyesini kullanıyorum. Simyaları da hepsi EFSO. Şöyle 5'te 5 bir yakut. Çift 5 büyü savunmalı yine 5'te 5 elmas. Tek blok 10x ihtiyacım olmuyor çünkü 61 levelde kritik direnci falan filan çok önemli şeyler değiller arkadaşlar. SP absorbe yine bir Grena. Çift Ninja Lycan güç bir Safir ve çift EPP yenilemeli bir tane yeşimimiz var hesapta. Bu hesabı öyle eventler için vesaire kullanıyorum dediğim üzere. Yani bunun artık bir şeyi yok. Bir numarası yok. Öyle duruyor. Takılıyoruz bu hesapla. Ya ekstra bir yatırım yapmıyorum hesaba. Yan karaktere geçelim. Büyülü silahımız. Bir şey yok içinde.
Zodiac'ta işte ya Zart'ta Zurt'ta kullandığım bir hesap. Bir aurası var. Şöyle. Titan emdirilmiş bir aurası var. Biyoloğu liderde 10 tane kaldı. Bitmek üzere. Skill panelde şu şekilde oluyor. 3 P'si var. M9, M10, M8 şeklinde oluyor. Bu hesap dediğim üzere hani yarın bir gün lazım olur. Yüksek levelde, Yohara'da vesaire lazım olur diye bu hesabı tutuyorum. 4 envanteri açık bir hesap. İçine çer çöp işime yarayabilecek zımbırtıları falan koyuyorum. Bu hesabın bir numarası yok yani. Zaten iki hesap üzerinden oynuyorum. Birisi bedenselim, birisi de o büyülü silah. 61 level. Amacımız da şu kara büyü dizmek şeklinde oluyor. Şimdi buraya baktığımız zaman yine kara büyümüz şöyle. Biyolo Tugis'te 11 tane götürmüşüz. Buna hala düzenli skill okuduğum için agresifte dolanıyor. GP ateş aleti, G5 karanlık koruma, Mastron karanlık top, G3 alev vuruş var. Şu karanlık taşın ya 2 ya 3 BK'sı kalmış olması gerekiyor. Bu arada üzerindeki itemler rüzgarlı düz set. Hani bir şey yok üzerinde. Item yok. Bu hesabın ya bütün olayı skill'lerini falan okumak. Bu hesaba ileride işte büyük bir yatırım yapıp hani serverda böyle sağlam VSL oynuyor olacağız. İleride işte 120'ye falan rushlıyor olacağız yavaş yavaş. Şimdi Ninja'mız, bunun bir numarası yok. Hani skill'lerini bile ilerletmiyorum. M3 M4 kalmış öyle. Sadece biyoloğunu okuyup geçiyorum. 4 tane buz topu getirmişiz bu zamana kadar. Bir de önemli olarak liderliği M1. Bu niye liderliği M1? Hani olur da duo melee yaparsam liderlik bonusunu alabilmek adına bu çarla mesela işte grubu bu çarla kuruyorsun. Bonus alıyorsun. Hani şamanı kullanamazsam diye. Dönüşümü de G2. Başka bir numarası yok. Bu hesap öyle dümdüz duruyor. Yine üzerinde rüzgarlı bir düz bir set var. Duruyor öylece. Ya bu hesapta aslında şu an Radas'ta ileride değerlenebilecek bir hesap. Şamanımıza geçelim. Son olarak şamanda şöyle skill'leri fena değil. M8, M9 şeklinde görüyorsunuz. Zaten şu ikisi önemli bizim için. Liderliği güzel. Liderliği Master 9. Liderliği hiç fena değil. Liderlik okuyoruz buna her gün düzenli, hiç aksatmıyorum elimden geldiğince. Biyoloğu da buz topu bitmek üzere, çok önemli değil zaten. Hani belki ileride 3-5 bir şey koyup VS'lik atarsak diye duruyor. Rüzgarlı seti duruyor üzerinde yine. Kolyesi nerede bilmiyorum. Rüzgarlı seti duruyormuş. Ya bu hesapta böyle sadece hani artı versin, biyolog görevini ilerletsin diye duran bir hesap. Bu hesabı da yanımıza yancı olarak tutuyoruz. Zaten bu benim bedensel evliler bunlar.
Bu hesapta böyle. Şimdi dediğim üzere planlarımız biraz daha melek yapıp kara büyümüzü dizmek, kendimizi ilerletmek yönünde oluyor olacak. Yine ben size videolarda tek tek gösteriyor olacağım. Hani ne yapmaya çalıştığımızı, planlarımızı vesaire. Şu noktada ilk olayımız zaten hesap meleği yapacak duruma geldi. Sadece solo yaptırmaya çalışacağız. Birkaç güçlendirmeyle. Devam edelim bakalım neler yapacağız. Şunu bir efsunlayalım. Ya efsunlamak her zaman en mantıklısıdır. O yüzden ya efsunlayacağız. Şimdi bir devam edelim bakalım elimize ne gelecek. 21 ortalama. 10 beceri. 17 ort. 13 ort. 8 ort. 3 ort. 26 ortalama. Gösteriyor mu ne? 3 ortalama. 13 ortalama. 1 ortalama. 1 beceri. 4 ortalama. 6 ortalama. 2 beceri. 11 ortalama. 5 beceri. 15 ortalama. Hadi kardeşim güzel bir şey gel. 12. 16. 5 beceri. 24 ortalama. 10 şeytan 3 delici. Yan karaktere geçelim. Şimdi diğer çara geçtik. Toplam 3 çarda 60 efsun var. 61. 7 beceri. Ulan millet 3 efsunda 5 efsunda getiriyor. Bize niye gelmiyor ya? Ayıp sana Okan abi ya. Vallahi ayıp. 25 ortalama. Yan karaktere geçelim. Son bir karakter kaldı galiba. Deneyelim. 5 beceri. 13. Kaldı. Gelmedi. Arkadaşlar elimizde şöyle bir havalı var. Bunu artı 6 yapacağız. Artı 1 şimşek emdireceğiz. Bakalım artı 6 olacak mı? Biraz denedik demin ama çok başarılı olamadık. Bakalım şimdi artı 6 olacak mı? Hadi kardeşim yorma. Yoruyor ya. Ya bir sürü kutsama harcattı. Şimdi bağlı kutsama var bir sürü elimde ama. Şimdi artı 6 için de bağlı kutsamayla kim uğraşacak? Kafasındayım açıkçası şu an.
Artı basması kolay. Şunu bir artı 6 son bir kez deneyelim. Siz de olmadı ben basıp geleceğim. Tamam oldu. Şimdi buna bir artı bir şimşek tılsımı, artı bir şimşek elementi yapalım. Şimdi denememizi yapalım. Şimşek deneyeceğiz. Şimşeğin yazısı. Maksat kuşağımızda şimşeğin gücü olsun, tılsımla uğraşmayalım diye artı 7 yapmamız lazım. Evet, küçük bir hatayı unuttuk. Hemen artı 7 yapıp gelelim. Hemen deniyoruz artı 7'ye, bakalım ne olacak. Çok güzel. Tek attık. Hemen arttırmalar nerede? Eklenmedi, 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 eklendi. Kanama 3 delici. Güzel, fena değil. Şuna bir 5. efsun atıp gelelim. Deneyelim bakalım tek atabilecek miyiz? Zınk. Atamadık. Yan karaktere geçelim. Deneyelim tekrardan. Başarılı. Bir şimşek 8 STR. Güzel. Zaten bizim için bir önemi yok. Bir tane 19-20 emiş kuşak alıp emdirelim. Şimdi şöyle bir tane bulduk. 19 emiş. 4.25'ten bunu alacağız. 18 emiş olmuyor. 5 ortalama veriyor. 4.25'ten alalım. Yedirelim. Kullanalım. Şöyle hayırlı uğurlu olsun. 19 emiş hakim kuşağı. Ne oldu çok önemli değil zaten. Bizim sürgünde işimize yaraması önemli sadece. Gidelim hemen emdirelim. Şimdi şöyle oluyor. 6 ortalama, bir kanama, bir delici, bir şimşeğin gücü gayet güzel. Bu şimşeğin gücüne ihtiyacımız var. Çünkü melek çarı kasarken tılsımla falan çok uğraşmak istemiyorum açıkçası. O yüzden şöyle emdirelim. Artı 7 havalı çelik yayımızı. Hayırlı uğurlu olsun 6 ortalama. Bakalım nasıl, yakışıklı mı? Yakışıklı. Şu an küpeyi halletmiştik. Bileziği de ödünç aldık arkadaşımdan. Bir tane kask alacağız. Ardından hesabımızı yukarı atacağız hesaplarımızı. Şimdi kasılmakta olan petimiz vardı. Uygun fiyattan canavar avcısı bulmuşken biz bunu alalım. Bizim için önemli çünkü arkadaşlar. Yani bu 8 zannedersem canavar verecek ve o 8 canavar ciddi manada değerli oluyor benim için. Bunu alalım. Bu bize hayırlı olsun. Dursun envanterimizde. Şimdi şöyle bilezik aldık 5 won'a. Bunu biraz uygun diye göstermeye gerek duymadım. Hemen aldım. Acele acele aldım. Hem Zodiac'ta hem sürgünde işimize yarayacak bu bilezik kendisi. Şöyle 4.88'den başlayalım Grena toplamaya. Kusursuza Grena deneyeceğiz. Bakalım nereye kadar gidecek. Yani kusursuz olmasa bile bir mükemmel istiyorum açıkçası. Çünkü yani Zodiac'ta çok çok işe yarıyor. Ciddi manada da bayağı işimize yarayacak bir şey olacak kendisi. Ve hani Zodiac'ta uzun süre devam edecek bir boss olduğu için ya yeni silah gelse bile hani Zodiac her türlü kar bırakıyor. Şu 5 wonları alalım hepsini. Mitsi değil mi? Dikkatli alalım. Çünkü bazı arkadaşlar uyanıklık yapıyorlar.
Yani mükemmel taksak da yeter ya. Çünkü Grena o kadar öyle çok önemli bir şey değil. Sadece şimşeğin gücü ve direnci için bu kadar masrafa giriyoruz. Bizim için çok değerli oluyor. Çünkü Zodiac'ta, iki Zodiac'ta zaten buraya harcadığın parayı çıkartabiliyorsun eğer solo yaparsan. Şimdi benim çarım solo yapıyor. Bu Zodiac'lardan da turlardan sizlere bahsediyor olacağım ayrı videolarda. Neyin nasıl yapılacağı ile ilgili. Benim çarım kurtarıyor ama işte şöyle bir durum var. Hani site desteği olması gerekiyor. Yani işte bekçiler gibi, karanlık, kahramanlık gibi. Ben o masrafı biraz daha minimuma indirmeyi istiyorum açıkçası. Şimdilik bu kadar topladık. 3, 6, 8, 11 tane var. 8 tane istiyor mükemmele full geçti takdirde. Tabii ki de biz devam edeceğiz. 35 won daha var. Takriben 7 tane daha aldırıyor. 7 tane daha alacağız. Ardından bakalım neler yapabileceğiz. Yayında bunları basıyor olacağız. Şöyle yapalım. Şunu da alalım. Şöyle. 3 won kaldı. Başlayalım basmaya. 1'de 0. 2'de 0. 3'te 0. 4'te 1. Senin ben izzetini güzel geldi ama olsun. 5'te 1. 6'da 2. 7'de 3. 8'de 3. 9'da 3. 10'da 3. 11'de 3. 12'de 4. Allah belanı versin. 11 tane vardı. 15 tane oldu. 4 tane geçti. 4 tanesi 5 won'dan 20 won. Biz buraya 16 tane 32 won vermiştik. 12 won net zarar. Devam edelim bakalım. SP absorbeleri ne yapmamız gerektiğine dair bir fikrim yok. Kapat aç. Oğlum neyine uğraşacaksın ki? Ya geçer ya geçmez lan. Saflık. Zınk. 1'de 1. Zınk. 2'de 2. Zınk. 3'te 3. Zınk. 4'te 4. Zınk. 5'te 5. 6'da 5. Zınk. 7'de 6.
8'de 7. Uy! Uy! Neler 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 neler. Bu ne kanka? Devam edelim bakalım. Zınk Terto 1. Zınk Terto 2. Zınk Terto 3 olsun. Hadi ne olur. Hadi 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 hadi. Çok güzel. Vuruyorum mükemmele. Hepsi 5'te 5. 5'te 5'ler 6'da 6'lar gidiyor işte. Hadi lan. Aa mükemmel. Bir mükemmel bir terto. Hemen fiyatlarına bakalım. Şimdi şöyle, bunun en uygunu 27,5. Bunun da en uygunu 65 falan. Biz 16 tane EFSO almıştık. 32 10 vermiştik. 11 tane de Mitsi almıştık. 55'te orası. 87 won yapıyor. 87 won vermişiz. Karşılığında aldığımız şey 70 bu, 25 bu, 95 won, <laughs> 8 won. <laughs> 8 wonmuş. O kadar sevindik. Efso'ların <laughs> zararını kapattık. 8 won kazandık. Oo, bravo. Devam edelim. Şimdi şunu efsunluyoruz. Şu ana kadar güzel bir efsun. 1500 IPL STR 3 IP absorbe geldi. IP absorbesi 10 değildi. Bu da şu an 15 rüzgar 5 IP absorbe 15 STR. Bırakılır mı bilmiyorum. Şunu bir düşünelim bakalım. Bırakacağız muhtemelen. Şimdi şunu, o deminki efsunu bırakmaya karar verdik. Şunu bir atalım bakalım ne çıkacak. 2000 EP 10 rüzgar 6 şimşek. Rüzgar ya şimşek 10 olsa bırakılır da 10 rüzgar bırakılmıyor arkadaşlar. Çünkü rüzgarda yarım efsun olmuyor. Çok vuruyor büyülü orman slotlara. O yüzden devam edeceğiz. 2000 EP 15 yelpaze 15 ok. Yani EP'si çok güzel geldi. Şu 15 yelpaze 15 ok yerine 15 kılıç 15 bıçak olsaydı çok daha tatlı olurdu ama bunu da değiştireceğiz galiba ya. Değiştirelim bunu da. Son 3 tane efsun deneyelim bakalım ne gelecek. 1500 EP 30 STR 10 EP absorbe. Tertemiz. Şimdi alıcısı çok zor çıkacak. Yani 55 level farm yapacak bir şaman lazım bunu alabilmesi için. Ama ne olursa olsun bu efsun kafadan 5 won 6 won eder, rahat eder. Hayırlı olsun, havadan 6 won'u cukka attık, cebimize koyduk. Şöyle şuna 6 won diyoruz. Taşsız olduğu için. Ya biraz pahalı olduğunun farkındayım biraz ama güzel efsun yani. 55 level dizili şaman buna bakmaz alır. Buna 6 won dedik. Taşsız olduğu için. Buna da 2.5'tan hatta 3'ten açacağım kapıyı. 2.5'a kadar düşerim ama yani pazarlıkla değil. Hani bak bu satılmıyor şekilde düşerim. Pazarımız dursun şöyle devam etsin. Şimdi Berserker'lı kask basıyoruz. Bunların artı 8'leri 3 won falan. Şimdi artı 7 oldu. Bir tane artı 8 bastım, ben onu göstermedim size. Hiç o artı 6'ydı önceden kalma. Şimdi 8'e parça vuruyoruz. Bakalım geçecek mi? Geçmedi. Hemen kutsama kağıdını alıp devam edelim.
Bir kez daha deneyeceğim sizlerle beraber. Ardından baktım geçmiyor. Salacağım. Şimdi artı 7 itemini falan almam lazım. Birazdan alıp kaydı göstereceğim size. 7 oldu. Tekrardan ya bismillah deyip 8 yapmaya deneyeceğiz. Her yapmamız 3 won. 3 won. 6 won oldu. Tertemiz. Tertemiz. Hemen bir tane daha kask alalım. Bokunu çıkartana kadar basalım. Çok güzel. Üçüncü kask da 7 oldu. Deneyelim. Çok umudum yok ama. Evet. Tahmin ettiğim üzere. Tekrardan 7 yapmaya çalışalım. Bakalım. Parçalarımız bitti zaten. O yüzden normal bildiğimiz kutsuyla deneyeceğiz. Yine şimdi yaptık artı 7. Bu sefer kutsi ile 8 deneyeceğiz. Yandı olsun. Zaten öyle zınk diye geçmesini beklemiyorduk. Bu bakalım bu sefer bu item ya parçalar bitti hesaplardaki, o yüzden hiç soğutmadan vur hadi geç. Allah ya, hiç hoş değil. Bir daha soğutmadan vuruyorum. Aa, ayıp ya. Kaçıncı denememiz oldu bu? Artı 5. Yani umarım videoyu beğenmişsinizdir. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz bir beğeni ve yorum çok iyi olur gerçekten kanalın gelişimi bakımından. Sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize sağlıcakla bakın.